Merhabalar çocuklar. İlk dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere gözle görmediğimiz canlılardan, yani mikroplardan bahsedeceğim çocuklar. Çocuklar, mikroplar ellerimize bulaştığı zaman çok çabuk çoğalabilen canlılardır. Lütfen ellerimizi öğrendiğimiz gibi yirmi saniye kuralıyla bol bol yıkayalım. Yemeklerden önce ellerimiz yıkanıyor. Lavaboya girip çıktıktan sonra mutlaka yıkamamız gerekiyor. Tamam mı çocuklar? Ve yemeklerimizi çok güzel bir şekilde yiyoruz. Dengeli besleniyoruz. Uykularımızı güzelce uyuyoruz saatinde. Tamam mı çocuklar? Böylelikle hasta olmuyoruz. Çocuklar, sizden çok küçük bir ricam var. Lütfen kalabalık ortamlarda çok fazla bulunmayın. Kapı kollarından uzak durmaya çalışın ve ellerinizi sık sık yıkayın, tamam mı çocuklar? Şimdi sizlere Erva'yla mikrop deneyi yapacağız. Hadi bakalım şimdi deneyimizi yapalım. Hadi bakalım şimdi.
Evet. Big Doktorumuza başladık.
Şimdi Erva'yla mikrop deneyi yapıyoruz.
Big Doktorumuz. Big
Çocuklar, biz mikrop olarak karabiberi kullandık.
Doktorumuzu bakıyoruz.
Sizler daha farklı şeyler de kullanabilirsiniz, tamam mı? Şimdi Erva'cığım ne yapıyoruz?
Hadi bakalım.
Döküyoruz.
Tak.
Şimdi biz bunları mikrop olarak görüyoruz, tamam mı?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi döktük.
Biz mikrop olarak görüyoruz. Şimdi Erva, hadi bakalım. Şimdi Erva elini sabuna bandırıyor ve çocuklar mikropların sabundan nasıl kaçtığını göreceğiz, tamam mı?
Anne batırdım.
Hadi bakalım, evet. Batır. Şimdi mikropların içine koy bakalım.
Anne ama acele batırdım.
Hadi bakalım, ellerini şimdi batır. Şimdi böyle biraz azaltalım. Tamam. Şimdi elini havaya kaldır. Tamam. Döndür. Aferin. Şimdi mikrobun içine batır bakalım. Çocuklar, gördünüz mü? Mikroplar nasıl sabundan kaçtı? Evet çocuklar, şimdi sizlerden de bu deneyin aynısını yapıp bana video çekip göndermenizi istiyorum. Videoda abiniz, ablanız, anneniz, babanız, büyükleriniz size yardımcı olabilir, tamam mı? Videolarınızı bekliyorum. Sizleri çok öpüyorum. Görüşmek üzere.